Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta hastaydım. Bir bok gibi bölümler oldu. Çekemedik. Bir şeyler oldu. Hastaydım yani biliyorsunuz. Şimdi Allah'a çok şükür iyileştik. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. O yüzden kaldığımız yerden tekrardan söylüyorum. Devam ediyoruz. Devam. Evet. Başlayalım. Norwich Rotherham United'da başlayalım.
They take on Rotherham United.
Well, thanks, Derek.
Oh, big chance!
İlk dakika, ilk dakika, ilk dakika, ilk dakika.
Couldn't quite hang on.
İlk dakika daha yapma.
Well, just lost his focus for a brief moment, and now it'll be a corner.
İlk dakika sıçırtma belana bana. Pardon.
Trying to pick out a teammate.
La.
And thwarting his opponent in the nick of time. And a wonderful diving save to deny the opportunity.
Abi oraya güzel pas atsan sen zaten burada oynamazdın.
Well, he's given it away. Excellent use of the ball as they make their way forward.
Aa. Ah.
Veering in field here.
Kanka. Kanka.
Well, hit with power and almost the right precision.
Kanka. Kanka çılgın seni. Harikasın Lindsay.
Super tackle and they won possession.
Allah belanı versin Lindsay. Harikasın, Allah belanı versin. Aynı cümlede bana aynı anda kullandırdın.
Now, who can he play it to?
Kapın beyler, kapın beyler. Boş bırakmak yok. Harikasınız.
A chance to whip it in.
Güzel defans yapıyormuş gibi geliyorum.
Gives it a go.
Kale.
Got a good palm on it.
Kale sen var ya. Kale. Adamsın. Oğlum önündeki adama nasıl atamadın onu sen ya?
Now in a more than decent position.
Ay.
Oh, this is looking promising.
Ay. Kale. Kale.
It has to be. Oh, yes! 1-0 it is! And it doesn't come as a huge surprise. So the match has restarted.
Sürpriz oldu. Evet.
1-0. Giannoulis.
Ya bunlar da ortada bir top oynuyor gibi geliyor bana ya. Öyle çok amşan bir şeyleri yok.
Opportunity here.
Kanka ne yapıyorsunuz? Ebesinin nikahı. Taç. Kullan oğlum. Manyak. Hadi bakalım. Ya kardeş sen gel.
And taking it away.
Oğlum ara pasının anlamı yok ki o zaman yani. Ara pası tuşunun anlamı yok ki. Sen o araya atmayacaksan ara pası tuşunun anlamı yok. Hani tuş anlamını yitirdi yani, anladın mı?
Well, there it is. Norwich have had a lot of the ball in the last 15 minutes and have been pressing to extend their lead.
O kadar söylüyorum sana.
They just need to be a bit more clinical in front of goal.
Marshall. Biri ortaya mı gitse acaba?
Well, that's right. And unusually, they don't have the ball on this occasion.
Biri ortaya mı gitse acaba?
Well, he dealt with that ball played in rather well.
Gerizekalılar.
Lindsay. Yunus Akgün. Yunus sıyrıldı. Yunus sıyrıldı.
Oh, managing to beat him.
Yunus gidiyor. Yunus orta.
And thwarted there following the cross.
Yunus ne yaptı? Keşke çıkaydı anasını satayım. Lindsay. Lindsay döndü. Lindsay! Anasını satayım attı.
The equaliser.
Lindsay'in golüyle ilk yarı bitmeden müthiş gol oldu.
Superb entertainment.
Müthiş gol oldu Lindsay. <coughs> Döndü vurdu gol oldu kanka. Hadi bakayım.
Well.
Arapasının anlamı yok ya, ben anlayamadım. Neyse çözeriz bir şekilde bunu da.
Christian Fassnacht. Well, possibilities inside the box.
Ha, ananı avradını.
Really fine piece of defending. Can they forge ahead?
Ananı avradını.
They do! And you've got to say they're good value for the lead.
Kanka top nasıl önünde kaldı senin ya? Gözünü seveyim ya.
Well underway.
Ferguson.
Now the defenders know they need to get tighter.
Ferguson.
Well, let's see about the cross.
Ferguson harika orta kafayı vurdu. Ananı satayım.
And what a magical save it was!
Ananı satayım.
Well, they are committed to making the substitution here.
Oğlum ne uzaklaştırdı lan. Hadi.
He's driven in the corner.
Aa, ta ebesinin nikahını açtım be oğlum ya.
And the danger's still on.
Tiye. Tiye.
Wonderful block.
Gri niye orada kaldı anasını satayım? Cafu.
Cafu.
Cafu. Cafu. Cafu. Cafu.
Can he do it from miles out?
Cafu kaleye vurdu ya. Cafu.
Well, he would have been disappointed had he spilled that.
İps koşuyor şuna bak. Allah belanı versin.
The Championship is such a competitive division.
Ayağın yok olsun. Ayağın kopsun inşallah İps.
And another game for you to look forward to on EA TV. It's Norwich City facing Millwall.
And what a game that will be. Two good teams in a great stadium.
Nereye gitti abi? O topu bıraktı geri gidiyor kanka.
I'm really looking forward to that one.
Kanka topu bıraktı geri gitti adam. O ne yaptı öyle adam?
Can he find the right pass? Well, good technique in terms of how he struck it.
Yunus Akgün. Yunus Akgün İps'e attı ama İps.
Well, moving the ball forward, they might be in business.
İps senin var ya babayın ağzına sıçayım. Senin o babayın ağzına sıçayım İps. Senin o babayın ağzına sıçayım var ya, seni o ebelikte yani seni doğuran o ebeyi var ya ebeyi.
Giannoulis. And into the last 20 minutes.
Ah.
Good tackle.
İps'in bacaklarından tut. İçine kadar küfür edeceğim içine. Ananı satayım.
Effective press. And Norwich a bit sloppy in possession.
Ulan git. Ulan bir şey yap bak. Ulan bir şey yap bak.
This could square the game.
At onu lan.
And that's exactly what has transpired.
Sonunda anasını satayım ya.
Now, this could be a massive turning point, and momentum is with them.
Sonunda Allah senin belanı versin. Gol atmış olman seni benim affettiğim anlamına gelmiyor. O yüzden sen benim gözümde hala bir itsin. Sen itsin oğlum anasını satayım.
So the ball is rolling again at 2-2.
Tamam sen itsin yani. Tom Eaves'miş.
McLean
Tom itsin sen anasını satayım.
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
and teammates around him.
Hiç umurumda değil ya. Ben sana düşmanım oğlum. Ben sana düşmanım bu maç.
All even, but will it stay that way?
Bu maç değil, kainat geneli ben sana düşmanım yani.
Well, it came to nothing in the end.
Evet.
Ah!
Can't miss, surely.
Ah!
Oh, that's a top save, and it's still level pegging.
Kale! Kale!
Well, had that gone in, it really would have been difficult for them to recover.
Johansson! Kale!
Well played, the keeper.
Kale inanılmazsın.
And cleared away, a corner kick it'll be.
Ay yeter ama. Yeter ama artık.
And with play stopped, they will make the change now. They take it short. And disappointing for the players of the centre that it didn't reach them.
Oğlum uzaklaştırış topu ne yapıyor? Ah.
And quick thinking defensively.
Yunus Akgün. Yunus Akgün. Yunus Akgün.
And a goal to tell you about in the Barnsley game.
Yunus.
Here with the information, as always, is Alex Scott.
Yunus Tete. Tete. Şey Eze. Tete kim lan?
Second goal for Barnsley.
Yunus tekrar aldı.
Behind by 1 with 86 minutes played.
Yunus aldı gidiyor. Yunus aldı gidiyor. Yunus aldı gidiyor.
Many thanks as ever, Alex.
Yunus ortasını açtı. Allah kahretmesin ya.
And after the cross, defensive action called for.
Dakika 87. Heyecanlı geçiyor maç.
A very good tackle.
Odofin. O Allah'ım Odofin ne yaptın? Sıçtık. Ya Odofin ya. Ama kanka böyle olmaz.
Josh Sargent.
Böyle olmaz Odofin ya. Ah Odofin ayağına koysaydın ya orada.
Kenny McLean now. On the attack, is there to be late drama?
Yok canım o kadar.
Determined defending.
Anneni satayım.
A glorious chance.
Vurdurma. Lan kod.
Well, it took a deflection.
Oğlum.
That'll be a corner.
Dakika bitti be. Ya son topun bende kalması lazımdı hoca ya.
Trying to pick out a teammate.
Lan.
Still dangerous.
Ha. Kanka gerçekten mi ya? Ya gerçekten ben ileride adam vardım.
Rewarded for that brilliant high press.
Ona mı attın?
Found a little daylight.
Ona mı attın? Ona mı attın? Ananı avradını satayım, ona mı attın ya?
Goal! This is why we adore this game. Late drama, and now they're in front. The pressure, that was up, and that will be all for this game anyway. And defeat for the visitors, much to the disappointment of their supporters.
Son saniye ya. Anasını satayım ya. Sıradaki maçımız iç sahada.
The man to watch. 3 goals in 3 games, a nightmare for opposing.
Neyle oynuyoruz abi? Queen's Park
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome.
Rangers'la bakalım ne olacak.
I'm Derek Ray. Important interception.
Marçal. Marçal'dan Kayode.
Can they forge ahead?
Kayode. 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 Out.
No!
Allah'ım Kayode. Allah'ım.
Just missed.
Allah'ım.
And a big chance at that, Derek.
Kayode.
He should have put them in the driving seat there, but he's chosen the wrong one. That was a poor effort.
Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Tala.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Biz oynuyoruz. Biraz şey baskımız var tabi de. Allah kahretmesin. Biz oynuyoruz dedim ya.
What are you expecting to see from him, Stuart?
Biz oynuyoruz dedim ya.
Well, we know he's a good all-round player, but his strength is when balls are rolled into him.
Ay.
Oh, Stuart, they've got to score!
Kanka yapma. Kale. Kale oyuncu kale.
The save was a good one.
Kale kale kale. Johansson da Johansson. Evet. Tamam, sakinim sakinim sakinim.
Played over.
Ya ama bir git artık oradan. Evet. Koş anasını satayım. O ne oldu la öyle? Ya bu top sende nasıl kaldı ya?
Giving the ball to the opposition that time.
Yunus Akgün. Yunus Akgün.
Agnew.
Yunus Akgün gidiyor. Yunus. Yunus gidiyor. Yunus vurdu kale.
Can they slot it home?
Eze'ye gelmedi.
He succeeds in clearing it.
Aa, benim önümde kaldı diye niye düşündüm ben o topu acaba? Sakin, sakin. Biz oyun oynuyoruz şu an.
Well, they might be piling on the pressure, but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
Evet. Abi şu baskı. Ya şu taraftarlara bak ya, şu taraftarlara.
Yes, in the mood to exert more pressure.
Eze, Eze, Eze kaptırma Eze, orada kaptırma.
And a good challenge to bring that up here, Begovic.
Well, as you can see, the visitors have controlled the possession in the last 15 minutes and have looked great going forward.
Lan ne pas attı lan. Anam kaç kişiye kaç kişi kaldık lan.
They just need to take one of the chances they've created to get themselves ahead tonight.
Geri dön. Ama yarabbi, ama yarabbi, bu kadar boş olmaz ya.
Now they have their opener, and now they can celebrate.
Bu kadar boş olmaz ya kanka. Eze, Eze, Eze o kim? O kim? O kim?
Nicely timed tackle.
O kim? O Eze.
Pressing high up has its advantages.
Eze ne yaptın Eze?
Oh, that's a fine save.
Aa! Lan, lan, lan. Lan nasıl? Lan ne oldu? Oğlum ne oldu orada? Kulağım kapandı lan. Oğlum ne oldu orada? Abi ananı satayım ya. Ya Allah belanı versin ya. Lan nasıl oldu ya? Ebesinin ama ya.
So the corner played into the box.
Nereye atıyor ya? Oha.
Palmed away by the keeper.
Ya oğlum kulağım kapandı ya.
And no nonsense defensive clearance.
Vallahi kulağım kapandı ya. Anasını satayım ya.
The area. And a chance to whip it in here.
Ne oldu içeride, kim öldü amınım ya?
And the referee blows for a foul.
Ya Cafu. Yapma.
Oh, surely! It's gone in! Well, they're really in the mood here.
Git Allah aşkına ya.
Can they be stopped?
Git ya, şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi ya. Kayode. Kayode vuramazsın ki.
And clears the danger.
Vuramazsın abi.
This looks promising.
Nombe.
He's in behind.
Nombe güzel geldin abi. Bırak onu. Abi bırak onu ya.
Well, under the goalkeeping.
Kurban oldum köşeye, bırak onu ya.
Well, he just pulled off a great save there.
Ya bırak onu kanka köşeye ya.
That's goalkeeping of the highest quality, I would say.
Bu kadar olmaz yani. Bari şuna vur.
And a relatively high degree of difficulty for the goalkeeper.
Ya dibine kadar gelmişsin be kardeşim yani.
Goal for Middlesbrough. Could the goalkeeper have done better? Yes, but let's not take nothing away from that.
Finish. They've scored the opener here with 58 minutes played.
Opportunity here, and he's made it a brace for himself. The defender's just unable to stay with him, and he's having...
Tabi.
Well, this really ought to be a championship game to savour. It's live on EA TV.
Abi gene sakat. Ya sana ne oldu oğlum?
Rotherham United versus Barnsley.
Sana ne oldu? Yürüyordun ya, tam atak yapıyorum.
Well, the fixtures are coming thick and fast.
Atak yaparken sakatlanır mı oğlum bir insan?
The injury will mean a stoppage.
Ne oldu? Ne yaşadın ya? Ne oldu ya?
The referee going down that road, so treatment can be an end to the attack.
Bu kim abi?
And there goes the final whistle, much to the disappointment of their supporters.
Çok güzel abi.
Oh dear.
Be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Kötü gidişe bir dur dememiz lazım artık. Barnsley ile oynuyoruz deplasmanda. Yeter artık değil mi arkadaşlar?
My name is Derek Ray, and my up to date.
Harika bir pas.
A real opening now.
Kayode, Kayode, Kayode.
And in range, a truly magnificent start.
Kayode, Kayode, Kayode.
Goes the game, just what they were hoping to produce.
Kayode artık kötü gidişe dur demenin zamanı geldi ha dostlar. Geldi ha dostlar.
And the ball moving, struggling to keep the ball.
Eze, Eze çok güzel sıyrıldı. Eze gidiyor.
The advanced position.
Eze şiir yazdı. Eze şiir yazdı ama
Can he put it away? No way through.
imzasını atamadı. Ay. Ya vallahi ama kahretmesin ya. Gelişine vurur mu? Bir kornel daha.
It was on its way in.
Bir kornel daha.
Another corner conceded. What can they do with this one?
Tehlikeli geliyoruz. Marçal orta.
Trying to pick out a teammate.
Kafa vurur mu? Kafaya vuramadı. Bir daha olur mu? Onu da yapamadı.
And a confident clearance.
Hiçbir şey yapamıyoruz. Anasını avradını lan.
Refereeing to play advantage. Will they get themselves level here?
Ananı satayım ne pas yedim. Kale helal lan sana.
Oh, he did so well to deny him.
Ayağına kurban kale. <coughs> Ayağına kurban kale.
And they will make the change now.
Vallahi ayağına kurban yani.
Over it comes.
Lan lan.
Over the touchline for a throw-in.
Manyak oğlum manyak. Aha.
Options in the middle.
Ya sanki bana ne yapıyorsun gidiyorsun da oraya kadar ya.
Keeping it on the ground.
Allah aşkına ya.
Slightly off target, however. Coyote.
Harika bir pas. Kayode.
A real opening now.
Kayode çok kalıyorsun baş başa. Kayode attı.
And a goal!
Köşeye bıraktı Kayode. Bu sefer attı.
That is his brace. They just can't keep him quiet.
Kayode seni geliştireceğim oğlum.
So underway once, switched by a player from one team to another.
Eze mükemmel bir pas. Eze.
I can tell you that Adrien Rabiot has in position and a fine stop.
Eze gidiyor. Eze Allah'ım çok geç oldu Eze. Biraz açım daraldı ama gene de vurdu. Ortası gene bombeli McCarthy.
So the corner played into the box. Struggling to get it away. Since in this case we had to cut off Alex to clarify Sheffield United.
Eze. Eze. Eze'den Garden'a.
He's in here.
Garden. Garden. Garden bir ufak bir dokunuş.
A goal here, giving his team precisely what they were looking for.
Garden ufak bir dokunuş. Girdi attı.
Now he deserves to celebrate it.
Garden girdi attı.
Unable to keep the ball.
Harikasınız, harikasınız. Harikasınız. Garden'da top tekrar Garden.
Will he finish? And he's made it a brace for himself.
Garden bıraktı köşeye.
The defender's just unable to stay with him.
Garden oyuna girdi, iki tane attı.
And he's having a field day.
<clears throat> Garden oyuna girdi, iki tane attı.
Well, I have to say,
United have scored in that game.
Bir atak daha. Kale kurtar onu kale.
He's in here. Oh, magical piece of goalkeeping.
<clears throat> Gerçekten yani sihir gibi bir dokunuştu.
well, he's just pulled off a great save there. Such good reactions. It really is.
Favouring the short one. Cross could be useful.
Lo.
Oh, the referee points to the spot. Penalty.
Penaltı.
Well, no card, just a warning and a fair few protestations.
Olsun, sıkıntı yok.
Well, not every foul is a yellow card.
Sıkıntı yok.
I think the referee is right here.
Oh, back of the net! And a debut goal to boot.
Sıkıntı yok. Ulan var ya Garden. Garden. Garden sen nasıl Garden?
Well, they can keep possession now.
Garden oyuna girdi, hat-trick mi yapacak?
Might be a chance to break.
Garden oyuna girdi, hat-trick mi yapacak?
He's broken free.
Garden oyuna girdi, hat-trick mi yapacak?
Still alive.
Yapamadı, Allah belanı vermesin çocuk. Evet, bu da çok değişik bir geri pas oldu bu arada. Olsun, sıkıntı yok. Bramal, Bramal, Bramal orta.
Crossed in there.
Bir değişik şeyler oldu orada.
Oh, really commanding goalkeeping.
Garden onu da kaçırdı. Ve maç bitti.
Well, there goes the final whistle, and it's all gone to plan for the visiting fans.
Ve maç bitti. 4-1. Bu haftalık da benden bu kadar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu andaki puan durumumuz. Bu puan durumu değil. Bu puan durumu da kupaymış bu. Championship'te 13. sıradayız. 6 puanla. Birinci Sheffield United. Peki biz ne yapacağız? Bu Sheffield United'ın içinden geçeceğiz dostum. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendisine çok iyi baksın. İyi günler dilerim. Görüşürüz anasını satayım. Bay bay.